Şu anda Eleşkirt Mesleki Teknik Anadolu Lisemizde bulunmaktayız. Okulumuzun yiyecek ve içecek hizmetleri bölümü bulunmakta. Ayrıca yine okulumuz bünyesinde döner sermaye hesaplarımız yer almaktadır. Öğrencilerimiz buradaki e, yiyecek içecek hizmetleri bölümünde taşımalı öğrencilerimizin bin tane sıcak yemek üretimlerini gerçekleştirmekte ve ayrıca günlük pansiyonlarımızın da on bin adet rol ekmek üreterek pansiyonlarımızın ekmek ihtiyaçlarını da yine buradaki yiyecek içecek hizmetleri bölümümüzden, bölümümüzden karşılamaktayız. Öğrencilerimiz üretim aşamasının her kademesinde yer almakta ve sunum aşamasında da yine içerisinde bulunduğumuz restoranın yemek hizmeti sunum aşamasında da yer almaktadır. Öğrencilerimiz bu hizmeti verirken döner sermaye kapsamında günlük harçlıklarında kazanmaktadırlar ve ekonomilerine, kendi gelir ekonomilerine katkı sunmaktadırlar. Şu anda içerisinde bulunduğumuz e, yiyecek içecek e, restorantı e, Eleşkirt'teki tüm vatandaşlarımızın hizmetine açık olup vatandaşlarımız buradan öğle yemeklerini belli bir ücret e, mukabilinde e, karşılayabiliyorlar. E, buradaki temel hedefimiz öğrencilerimizin güzel bir şekilde, donanımlı bir şekilde okulumuzda yetiştirip mezun etmek. Mezun ettiğimizde de öğrencilerimiz kendi işlerini çok rahatlıkla kurabilmekte veya piyasada çok kolay bir şekilde iş bulabilmektedirler. Donanımlı bir şekilde mezun oldukları için çok rahatlıkla bu iki iş kolunda da yer alabilmektedirler. Şu anda içinde bulunduğumuz restoran Türkiye'nin ilk sıfır atık projesi kapsamında üretilen uygulama restorantıdır. Bu anlamıyla da önem arz etmektedir. Restoranttaki tüm malzemeler yine okulumuzun kendi bünyesinde üretilmiş, sıfır atık malzemelerinden üretilmiş ve geri dönüşüm kapsamında değerlendirilerek restoranta dönüşmüştür. Ben bu kapsamda yer alan tüm öğrencilerimize ve meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Ee, şu anda il gen-, e, pansiyonlu okullarımızın e, il genelinde on bin adet e, rol ekmek üreterek ekmek ihtiyaçlarını da, pansiyonlarımızın ekmek ihtiyaçlarını yine buradaki yiyecek içecek hizmetleri bölümümüzden karşılamaktayız.
Ee, burada ekmek yapıyoruz, e, yemek yapıyoruz, ustalarımıza yardım ediyoruz, öğretmenlerimize yardım ediyoruz. Onlar da bize öğretiyor bu işi. Sonra burada e, yemekler arabayla çıkıp on bir tane köye gidiyor. Aş, e, taşımalı olan. Taşımalı olan köylere gidiyor. Ondan sonra bize her gün bu süreci devam ettiriyoruz. Hocalarımız da sağ olsun bize bir harçlık veriyor yani okulumuz, hocalarımız. Bize bir harçlık verip ek gelir sağlıyoruz bu sayede. Ee, İnşallah büyüyünce de yani üniversiteye gidince de gastronomi bölümünden bir aşçı olup, güzel bir aşçı olup böyle ilerlemek istiyoruz.